Dinleyeceğiz şimdi. Ah, ah dinle.
Ben Gamer Engineers kanalından Timuçin. Hadi gelin geçtiğimiz haftanın video oyun haberlerine birlikte bir bakalım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Last of Us Part iki güncelleme ile yeni zorluk ve kupalar ekleniyor.
Beğeneyim.
Yaramaz Köpek'ten gelen açıklamalara göre oynanış olarak yeterli zorluk bulamadıkları Last of Us Part iki için yeni bir zorluk getiriyorlar.
Aa, çok teşekkürler.
Ve eğer bir kere ölürseniz oyuna tamamen en baştan başlamanız gerekecek.
Yeterli.
Düşünsenize son boss fight'ta gözünüz dağıldı ve öldünüz. Bütün oyunu en baştan bir daha oynuyorsunuz. Sekiro'yu ayağıyla bitiren adama sesleniyorum.
Yeterli.
Yiyorsa Last of Us ikiyi bu zorlukta bitir. Yiyorsa Last of Us ikiyi bu zorlukta tek oturuşta bitir bakayım. Öyle bug kullanarak falan olmuyor ha.
Özelden link attım, bakarsın.
Bayağı üç reli erkek gibi oyunun sana verdiği özgürlükler ile oyunu bitireceksin. Öyle bug'ları kullanarak değil. Adam ayağıyla oyunu bitiriyor ya.
O ne Mehmet?
Ayağıyla ya. Ayağı ya. Afetzede ile ikinci oyunuma başlayıp ağlayarak oyunu bitirmiş birisi olarak permadeath sistemli bir şekilde oynarsam herhalde krize girerim. Halo Infinite iki bin yirmi bire ertelendi. Geçtiğimiz hafta söylediğimiz gibi Halo Crack meme'inden dolayı Xbox tarafı pek de iyi bir durumda değil. Yapımcılar oyunun çıkışına kadar grafiksel olarak daha iyi olacağını söylemişlerdi. Biz de gösterdikleri videonun beta sürecindeki
Kardeşim ben Last of Us'a normal haliyle zar zor tahammül ettim The Last of Us Part ikiye. Gerçekten. O bak normal haliyle, normal haliyle zar zor tahammül ettim. Bir de bir de öldüm mü başa dönmeli oynarsam iyice burada var ya fıttırırım yüksek <laughs> ihtimalle.
bir video olabileceğini düşünmüştük. Lakin işler öyle değilmiş ki oyun iki bin yirmi kış sezonundan iki bin yirmi bir yılının içerisindeki belirsiz bir tarihe ertelendi. Bizce meme olan Craig karakteri yüzünden Halo tarafı bu nesilde darbe yemek istemediğinden oyun ertelendi gibi duruyor.
Oha! Daha da erteleselerdi.
Bu durum yıl sonunda özel oyunları ile çıkan PlayStation beş ve neredeyse özel oyunu bulunmayan Xbox Series X için nasıl olacak göreceğiz.
Fortnite meme yaptigi bizim isimize geliyor bence kanku Apple'ın I D komisyonu yok.
Bu erteleme üstüne Xbox'tan açıklama geldi ve bizde de çıkışta bir sürü oyun oynayabiliyorsunuz.
Sayıyorlar iyi yayınlar.
Bakın Game Pass sistemi var bizde. on beş T L'ye yüzden fazla oyun oynuyorsunuz. on beş T L'ye kim oyun oynatıyor bu devirde? Tarzında açıklamalarda bulundu.
Tabii.
Sam Fisher geri dönüyor. Ama Rainbow Six
Bir şey söyleyeceğim ama bak bu konuda haklılar. Gerçekten şu konuda haklılar. on beş liraya Xbox Game Pass'te çok fazla ve çok güzel oyun oynayabiliyorsunuz. Yani ben Xbox Game Pass kullanan bir insan olarak bu sistemden aşırı aşırı memnunum. Ki her seferinde de söylüyorum. Aslında şey kimse mecbur değil yani. Korsan oyun tüketmenize gerçekten ciddi anlamda gerek yok. Ee, çünkü Xbox Game Pass otuz ne oldu lan? Primavera F- yok hayır, Erol oyunda otuz lira göndermiş. Fortnite'ın yaptığı bizim işimize geliyor bence. Çünkü Apple'ın aldığı komisyonu yok sayıyorlar. İyi yayınlar demiş. Erol'cum çok çok teşekkür ediyorum desteğin için. E, donate'leri birazdan okuyacağım. Şu bitsin bir haftalık haberleri dinliyorum. Abi sen her hafta çıkartsana böyle oyun gündemiyle ilgili haberleri ya.
Her hafta çıkartmalı fıstık gibi olur, ciddi söylüyorum.
X'e gelecek yeni Operation Shadow Legacy güncellemesiyle oyuna Sam Fisher ve Zero karakterleri oynanabilir olarak eklenecek. Kulağa muhteşem olsa da multiplayer olan bir oyuna bir karakterin ekleniyor olması pek de bir şey etkilemez.
Hı hı.
Yine de Rainbow Six oynayanlara duyurulur.
Gerçi.
Karakter ile ilgili detaylar pazar günü açıklanacak. Suicide Squad oyunu yolda.
Hadi bakalım.
Avengers oyununun açtığı yoldan ilerleyecek gibi görünen Suicide Squad oyunundan ilk görsel yayınlandı.
Aa!
yirmi iki Ağustos'ta internet üstünden yapılacak yirmi dört saatlik sunumda daha detaylı bilgiler edineceğiz.
Hadi bakalım.
Hyperscape çıktı. on iki Temmuz'da gördüğümüz Hyperscape geçtiğimiz hafta içinde ilk sezonu ile çıkış yaptı.
Ben bu oyunu merak ediyordum ama.
Oyunun server sorunları ve grafiksel olarak yetersiz olmasının yanı sıra bir de oynanıştaki yavanlık oyunun çok erken bir döneminde olduğunu gösteriyor.
Heh. Aynen onu diyecektim.
Üçüncü sezon gibi kendini düzelteceğini düşünerek oyuna bol
Bu oyun için dediler ki grafikleri şöyle güzel olacak, oynanışı böyle iyi olacak, bilmem ne olacak, serverlar akacak gidecek. Hem server sıkıntısıyla çıktı, hem grafikler bir garipmiş bir şeymiş. E, o sebepten dolayı Hyperscape'e de girmeyeceğiz. Nasıl ama?
bol şans diliyoruz. Üçüncü sezonda görüşmek üzere Hyperscape.
Elveda.
Apple Android cihazlardan Fortnite'a ban.
İşte.
Geçtiğimiz gün Fortnite oyun içi para satın alma işine girince Apple ve Google Play hemen Fortnite'ın mobil cihazlardan erişime kapattı. Olayın patlak vermesi ise Google ve App Store'da satılan V-Bucks'lar size oyun içinde kıyafet almanızı sağlıyor. V-Bucks'lara verdiğiniz paranın yüzde otuzunu Apple ve Google Play'e gidiyor. Bunun üstüne Fortnite kullanıcılara Epic Direct ödemesi diye bir ödeme şekli sununca Apple ve Google hemen Fortnite'a uyarıda bulundu ama Fortnite bu uyarılara kulak asmayınca Fortnite Google Play ve App Store mağazalarından kaldırıldı. Bunun üstüne Fortnite hem Twitter'dan hem de oyunun içindeki video izleme yerinden Apple'ın bin dokuz yüz seksen dört yılında Macintosh için yaptığı reklamı iki bin yirmi yılında bin dokuz yüz seksen dört kitabı göndermesi yaparak Free Fortnite hashtag ile paylaştı.
Çok iyi.
Bunun bir etkisi olur mu bilinmez ama Fortnite'ın telefonlardan yasaklanması genel anlamda olumlu karşılanmış gibi duruyor. Kraliçe tacına kavuştu. Ve tabii ki geçtiğimiz haftanın en önemli haberi ne Halo'nun ertelenmesi ne de Fortnite'ın telefonlardan banlanması oldu. Geçtiğimiz hafta Twitch ve oyun dünyasının kraliçesi tacına kavuştu. Pelin Pqueen Baynazoğlu Fall Guys'da birinci oldu. elli saatlik oynama seanslarının, çakallıklarının ve itliklerinin ardından birincilik alan Pqueen sevinç gözyaşlarına hakim olamadı.
İşte.
Başarılarının devamını dileriz Pqueen.
Allah seni kahretmesin, hiç beklemiyorum.
Daha nice birinciliklere.
Geliyor mu? Geldi mi? Geldi mi? Enes'ten istemiştim ya fotoğrafımı koy diye. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Ben de diyorum kim neye kavuştu acaba?
Daha nice birinciliklere.
Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi.
Helal be. İşte bu.
Keep on fighting till the end.
Abi bunun klibini alın ya. Şeytanın kemiğini kırdı.
Yayıncılar komik anlar mı?
Chat bir kalp alabilir miyim?
Öyle bir şey mi var?
Tarkan'ın şarkısından değil mi?
The Champions.
Kim kazandı? Benim mi kazandı?
Ee,
Bu arada Fall Guys çıktığı günden beri PlayStation dörtte anlık sekiz milyon kullanıcıyı geçti.
Ay. Evet ya.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Siz telefonlardan Fortnite'ın banlanması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ellerine sağlık abi bu arada.
Yazmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Ya inşallah daha büyürsün. Ben şeyi çok seviyorum çünkü böyle e, ne denir ona? Oyun gündemiyle alakalı haberleri, direkt haberleri, haberleri dinlediğimiz, ettiğimiz e, kanal sesi bilmiyorum. Yüksek aslında var. Aslında var. Ama bu şekilde sade anlatılması benim çok daha hoşuma gidiyor. Yolun açık olsun inşallah. Umarım daha da büyürsün. Umarım çok daha büyürsün, çok daha iyi yerlere gelir, gelirsin. O kadar büyürsün ki inşallah bizi hatırlamazsın. İnşallah bizleri hatırlamazsın. Şey falan dersin. Ha, bir tane işte yayıncı vardı falan dersin. Ya Fortnite'ın olayı şöyle. E, aslında yüzde otuz pay alıyorlar ya e, şeyden. Ne denir ona? Fortnite'ın alması gereken, yani oyunun alması gereken üzerinden yüzde otuz pay alıyorlar. O sebepten bunlar da kendi e, şey sistemlerini oluşturabiliyorlar. Yani aynı ürünü aynı ürünü Fortnite kendi store'unda satıyor aslında. Epic kendi store'unda satıyor. Daha sonrasında bu da olay oluyor işte. Vay efendim bizim yüzde otuz payımıza sen vay nasıl e, göz dikersin. Ahan da al biz de seni banlıyoruz. Senin oyununla ilgili hiçbir bokta sattırmıyoruz deyip bir anda çekiliyor efendim. Caner'cim hoş geldin bu arada. Hoş geldin. <clears throat> Bu arada Apple'ı çok sevmem ama kesinlikle Apple haklı. Nedeni ise Epic Games bir anlaşma yapıyor ama uyulmuyor. Bu iş hukukuna saygısızlık ve sahtekarlık yapmaktır. Peki bir şey söyleyeceğim. Adamlar e, kocaman bir şey metni yayınlıyorlar. Fortnite tarafı, Epic Games tarafı, değil mi? Adamlar bir metin paylaşıyorlar ve diyorlar ki tam tersine hani yaptığımız anlaşmaya göre biz haklıyız diyorlar. Ciddi söylüyorum bunu. Fortnite ilgi <laughs> çekmek için yapıyor. Sırf dikkat çekmek için ama şey çok güzel, o bin dokuz yüz seksen dört göndermesi aşırı aşırı iyi yani. Bunu bildiğim kadarıyla Batu Bozkan değil mi? Ee, sanıyorum ki Batu bunu bayağı detaylı anlatmıştı zaten Twitter'da. Dur bakayım. Bir daha görün de ben yanlış hatırlamıyorsam ben Batu'dan okumuştum hepsini yani. <clears throat> Get wrecked bitches. Evet, aynen.
Size evlenme teklifi edebiliyor muyuz?
Yok efendim, başkasına sözüm var Can ve Çelik. Başkasına sözüm var abi, sağ ol. <laughs> Başka birisi sorarsa ona evet demeyi planlıyorum. Teşekkür ederim yine de, sağ olasın. E devam.